9. haftasında canlı yayın devam ediyor. Artık yöresel ezgilere geçtik. Şimdi Bursa yöresine uzanacağız. Tabii ki aramızda bir Bursalı var. O da Selçuk'un yanında, Selçuk Yapar'ın.
Evet. Yanımda Arzu var ama çok kısa bir konuşma yapmak istiyorum. Ben duymadım kulis telaşından. 45 senesini Türk halk müziğine vermiş. TRT'den emekli Güven Yapar'ın oğluyum ben. Batuhan'la ilgili fikirlerim sonsuza dek devam edecek. İnşallah Allah yolunu ve önünü açık etsin. Yapar soy ismiyle hiç kimse Yapar soy ismini tiye alamaz. Her kuşun da eti yenmez. Çok çok teşekkür ederim. Sırada Arzu var. İyi bir performans diliyorum.
Bursa'nın ufak tefek taşları, Bursa'nın ufak tefek taşları keman olmuş. O yarimin kaşları keman olmuş. O yarimin kaşları. Bir omuzdan bir omuza saçları, bir omuzdan bir omuza saçları. Al beni esmer güzeli yarimle kol kola gezelim. Al beni esmer güzeli yarimle kol kola gezelim. Meşeli dağlar meşeli meşeli dağlar meşeli içinde halı döşeli içinde halı döşeli. Kül oldum aşka düşeli, kül oldum aşka düşeli. Al beni esmer güzeli yarimle kol kola gezelim. Al beni esmer güzeli yarimle kol Kol kola gezelim.
Tebrikler Arzu.
Teşekkür ederim.
Dansçılarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Az sonra yeniden beraber olacağız. Bir alkış alabilir miyiz dansçılarımıza da? Arzu, seni hiç böyle görmemiştik. Bu kadar hareketli. Bakalım jüri üyelerimiz, lütfen gel yanıma. Neler söyleyecekler bakalım.
Gayet güzeldi.
Gayet güzel dedi Armağan Çağlayan.
Böyle özellikle o halk oyunu oynayan arkadaşların arasına girip onlarla aynı figür yapınca filan gayet güzeldi vallahi. 90.
90 geldi Armağan Çağlayan'dan.
Çok teşekkür ederim.
Şahaneydi. Arzu kendini aştı bence. 90.
Teşekkür ederim.
90 da Deniz Seki'den geldi. Bakalım Can Bonomo ne diyecek?
Arzu'nun böyle gülüp eğlendiğini görmek sahnede çok <laughs> gerçekten hoş. Çok mutlu oldum. 85.
85 geldi Can Bonomo'dan.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Genelde daha böyle acılı şarkılar söyleyen ve öyle bir havası olan tabii bir isim Arzu. Ama bu akşam o imajı biraz silmiş oldu.
Bu da yakışıyor.
Hani dediğim gibi buradan çok güzel tecrübeler kazandım. Jüri üyelerimizin bana söylediği sözler her hafta bana şey yapıyor. Ne yapabilirim acaba etkilemek için? Çok teşekkür ederim. Etkileyebildiğim. Sağ olun.
Arzu, bu yarışma bitince ne yapacaksın sen?
Fikrim yok. Devam edeceğim. Gittiği yere kadar.
Halk oyunlarına başlayacağım. <laughs>
Yok, ben güzel oyun oynarım. Disco oynarım, roman havası. Ben de aslında her cevher var.
Bu arada ben kuşlar bana bir şeyler söylediler seninle ilgili. Sen çok eğlenceli ve neşeli bir kızmışsın zaten.
Evet, ben ağlatanı güldürürüm aslında.
Her fırsat bulduğun zaman şarkı söylermişsin.
Susmuyor. Susmuyor, susmuyor.
Hiç susmazmışsın. Tanıyan ortak arkadaşlarımız var. Seni anlatanlar susmuyor.
Susmuyor. Susmuyor.
Ya şöyle bir şey söyleyeyim. Susmuyor derken konuşurken çok böyle şeyim. Heyecanlı konuşuyorum. Herhalde bu yetişme tarzımdan olsa gerek. Onu ne bileyim engel olamıyorum. Hani bir insan olduğu gibidir ya. Göründüğün gibi, olduğun gibi. Ben de böyleyim. Hani varsa bir yanlış hareketim burada sizden özür dilerim yani.
Peki Arzu, şimdi diyelim ki haftaya bitiyor.
Estağfurullah ya.
Bursa'ya geri döneceksin. Sahneye mi çıkacaksın, ne yapacaksın? Şimdi baba öğrendi, abi öğrendi artık, tamam.
Yani hayatımı devam ettirebilmek için söyleyeceğim, çıkacağım. Şu an bir şey yok ama bakacağız işte. Sonunu Allah bilir, biz bilemeyiz <laughs> ne olacağız.
Güzel şeyler olsun inşallah bundan sonra hayatında.
İnşallah. Ama gülmek ve neşeli olmak da çok yakışmadı mı
İnşallah hepimiz için.
Çok çok.
Çok
Arzu'ya?
Çok.
Çok yakıştı, evet.
yakışıyor.
Gerçekten öyle.
Artık neşeli ol zaten.
İnşallah, inşallah, inşallah.
İnşallah. Sizin sayenizde zaten açtım o kadın şeylerini. Sağ olsunlar. Buradaki insanlar da çok çok destek oluyor. Alkışlarıyla olsun bana. Çok teşekkür ederim sizler tabii ki.
Bülent Ersoy'un ekranında da kalpleri görüyorum.
Evet.
Neler söyleyecek?
Şimdi müsaade buyurursanız oradaki genç çocuğa bir şey söylemek isterim. Armağan Bey'le konuşuyordum. Size söylüyor dedi. Hemen tabii şey yaptım. Fakat konuşmasının sonuydu. Sonunda da kimse tiye alamaz babında bir şey söyledi. Ben kimseyi tiye almam. Söyleyeceklerimi de son derece direkt olarak insanların yüzüne söylerim. Bu beyefendi ne soyadını taşırsa taşısın. Bir kere sizin yarışmanızda muvaffak olamamış, elenmiş. Onun için evladım sen soyadına eğer ki hürmet ediyorsan ki etmelisin. Ama soyadının getireceği o efendim büyüklükle bence başarıyı yakalayamadın. Artı tiye almak ne demek? Siz bu konuda uzman değilsiniz. Siz oraya takdimci olarak çağrılmışsınız, kabul etmişsiniz, gelmişsiniz ve orada çok büyük bir isim olacaksın vesaire vesaire böyle çok bilmiş pozlarda konuşmaya yetkili değilsiniz. Bir kere hiçbir bakımdan yetkili değilsiniz çünkü siz zaten elenmişsiniz. Yani talebeyken de gerekli olan performansı verememişsiniz. Onun için bu boş konuşmaları bırakın. Aslında ben böyle şeylere hiç cevap vermem. Siz benim evladım yaşındasınız ama boyunuzdan büyük konuşmayın. Ha, konuşması gereken biri olursa, babacığınız konuşursa haklı olabilir. Bir şekilde görüşüdür. Ama sizin ben matlup bulmuyorum. Söyledim. Şimdi yine aynı şeyi söyleyin. Yine aynı şeyi yine söyleyeceğim. Bir deneyin isterseniz. Şu kızcağıza da 90 veriyorum.
90 geldi Bülent Ersoy'dan.
Evet.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, 90, 90, 90 ve 85. Çok iyi puanlar. Sanıyorum gecenin en yüksek puanlarından bir tanesi olacak. Tabii ki söylesem bu arada.
Buradan
Ortalamayı da görelim.
88.75 gayet iyi.
Buradan aileme, Bursa'ya, beni destekleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Destekleyenden de Allah razı olsun, desteklemeyen de. Ama gerçekten burada kalmak istiyorum finale kadar. Bunu bile başarmak bana yetecek inşallah. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Sen alabilirsin onu. Evet, eğer siz de Arzu'ya puan vermek, destek vermek istiyorsanız Kanal D.com.tr'den oylarınızı gönderebilirsiniz. Sıradaki müzik yolcumuzla devam edeceğiz ama ben deminki konunun uzamamasını rica ediyorum sevgili Selçuk'tan da. Ve bakalım sırada kim var?
Evet, kısa bir cevap vermem gerekiyor. Bülent Hanım'a sevgim, saygım her zaman sonsuz oldu. En genç dönemlerimde ben Bülent Hanım'ı çok büyük bir keyifle dinledim. Babam çok üzülmüş Bülent Hanım. Gerçekten üzülmüş. Ben haddimi asla aşmam. Haddimi aşmamayı, örfümü, adetimi ailemden öğrendim. Doğru mayalandığımı düşünüyorum. Ben ölene dek şarkı söyleyeceğim. Sizin nezdinizde nerede olduğum başımla beraber hiç problem değil. İnşallah sizi kırmamışımdır ama konuşulanlar babamı çok kırmış, çok üzülmüş. Sıradaki yarışmacımız Salih. Nasıl hissediyorsun?
Çok heyecanlıyım.
Gerçekten heyecanlı ama bence bu performans ilk bölümdekinden çok daha yüksek olacak.
İnşallah.
Bence öyle inanıyorum. Allah yardımcın olsun. Sırada Salih.
Teşekkür ederim.